A B C eşkenar üçgeninde B C çaplı çember ile A C çaplı çember verilmiş. ikiyi üçü vermiş. Bizden B E'yi istiyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yapacağız. A C çap. O zaman şu C ile D'yi birleştireceğim. Çapı gören açı kaç derece arkadaşlar? doksan derece deyip şuraya doksan derece yerleştireceğiz. Bu vatandaşın uzunluğuna ne diyelim? A diyelim. Şimdi aynı şekilde bakın şunu da yapacağım. Şu B C'de çap ya. Yine çapı gören açı doksan derece olsun diye E ile C'yi birleştireceğim. Burada kaç derece olacak? doksan derece. Bakın şu kırmızı doksan A C çapını gördüğü için. Mavi doksan da B C çapını gördüğü için. Şimdi ne yapacağız? Dik üçgenler var. Pisagorları yazalım. Şimdi üçün karesi dokuz. A'nın karesi A kare. Demek ki burası dokuz artı A kare toplamının karekökü olacak. Doğru mu? Şimdi bakın şurası X. Burası da dokuz artı A karenin karekökü. O zaman Pisagor yazarsak B C'yi buluruz. Ne diyeceğiz? X kare artı karekök içerisinde dokuz artı A karenin karesi. Eşittir bana neyi verecek? B C'nin karesini. Peki A B C eşkenar üçgen ya. B C'nin karesi ile A C'nin karesi birbirine eşit olur mu? Peki A C'nin karesi neye eşit? Bakın onu da şu yeşil Pisagor'dan bulabilirim. A kare artı beşin karesi. O da bana A C'nin karesini verir mi? Ha bakın A kare artı beşin karesi. A C'nin karesi, B C'nin karesi. Bunlar birbirine ne olacak? Eşit olacak. Artık gerisi dört işlem. X kare artı kare kare kök gitti. dokuz artı A kare eşittir A kare artı yirmi beş. A kareler gitti. X kare eşittir on altıdan. X eşittir kaç gelecektir? dört. Evet, birazcık görmesi zor bir soru arkadaşlar. Fakat dik üçgende sanki buna benzer bir soru da vardı. Onun çember versiyonu olmuş. Burada dikliği bulmak için ne yapıyoruz? Şu çemberin çaplarını kullanıyoruz. Çapı gören açı doksan derece. Geri kalan kısmı zaten bildiğiniz Pisagor. Evet, aradığımız cevap C şıkkı. O merkezli çeyrek çemberde diklikleri vermiş. iki, dört, sekiz bizden M E X uzunluğunu istiyor. Şimdi dikkat edin, çember yayı üzerinde L ve F harflerini vermiş. Size hep ne diyoruz? Çember üzerinde harfi boşuna vermez. Mutlaka merkezle birleştirin. O yarıçap uzunluğundan bir şeyler yakalamaya çalışın diyorduk. Doğru mu? E burada da ne yapalım? O dediğimizi yapalım. Bakın hemen O ile F'yi birleştiriyorum. Bu ne oldu arkadaşlar? Yarıçap oldu. Yani R'di. Peki şu M K sekiz ise E O da kaç olacak? sekiz. O zaman bakın şurada bir Pisagor oldu. Ne diyeceğiz? X artı dördün karesi artı sekizin karesi eşittir ne olacak arkadaşlar? X kare. Bu bir. Hemen şurayı temizliyorum. Rahat görmemiz için. Şimdi L harfine bakalım. Hemen geliyorum, L harfini merkezle birleştiriyorum. Böylece bu ne olacak arkadaşlar? Yarıçap. Yani yine R olacak. Peki şurası X ise hop bu aşağıda X olacak mı? Pisagor'u görüyorsunuz, doğru mu? X kare artı onun karesi. O da R kare değil mi arkadaşlar?
Ha, burası R kare. Bu da R kare. O zaman bunlar birbirine ne olacak? Eşit olacak. E gerisi artık dört işlem. Parantez kareyi açıyorum. X kare artı sekiz x artı on altı artı altmış dört eşittir x kare artı yüz. X kareler gitti. Burası seksen. At bu tarafa yirmi mi? Ha, sekiz x eşittir yirmiden. X ne gelecek arkadaşlar? yirmi bölü sekiz. Yani dört ile sadeleştirirsek beş bölü iki. O da iki buçuk. Cevabımız A şıkkı. A B C D karesinin içerisinde C merkezli çeyrek çember ile A D çaplı yarım çember E noktasında kesişmektedir. üç kök ikiyi biri vermiş. Bizden karenin alanını istiyor. Şimdi soruyu çözmeden önce şöyle bir hatır yapalım size. Daha önce bunu ben size göstermiştim. Neydi o? Bir çeyrek çember üzerinde arkadaşlar. Şu yay üzerinde bir nokta alıp herhangi bir yerde, yeter ki yay üzerinde olsun. Gelir şöyle köşelere birleştirirseniz şu aradaki açıyı bulabiliyorduk. Kaç dereceydi o aradaki açı, hatırlıyor musunuz? yüz otuz beş derece, doğru mu? Nereden geliyordu? Bakın şurası çeyrek çember olduğu için doksan derece. Dolayısıyla bu karşıdaki yayda ne oluyor? doksan. O zaman hop şu arkaya ne kaldı arkadaşlar? iki yüz yetmiş. E buradaki vatandaş o iki yüz yetmişi gören çevre açı, yani yarısı yüz otuz beş derece. Onun için bu kalıbı böyle sanki bir kuralmış gibi, formülmüş gibi aklınızda tutun. Çünkü sorularda sık sık çıkıyordum. Çeyrek çember, yay üzerinde bir nokta, köşelere birleştirirse aradaki açı kaç derece? yüz otuz beş derece. Peki burada var mı öyle bir şey? Var bakın. B, C, D'ye bakın. C merkezli çeyrek çembere. Gelir ben şu E noktasını D ile birleştirirsem zaten E ile B birleşmiş. Ha, bakın burası kaç derece olacak arkadaşlar? yüz otuz beş derece olacaktır. Aynı zamanda bakın E ile D'yi de birleştirince A D çap ya yarım çemberde. Çapı gören açı kaç derece gelecek? doksan derece. Şimdi artık soruyu çözmek çemberden çıktı. Üçgen bilginize kaldı. Bakın şimdi şurada ne var? yüz otuz beş. Şurada ne var? doksan. O zaman ben şunu şöyle hafiften uzatsam burada doksan olur. Burası kırk beş olur mu? E kırk beşi gördük mü hemen ne yapıyoruz? Karşısına dik geliyoruz. Doğru mu? E doksanın karşısı üç kök iki ise buralar kırk beş kırk beş ya ne olacak? üç üç mü olacak? Soru bitti galiba. Bakın ne oldu şurası dik üçgenimiz? üç, dört, beş üçgeni. Ha, demek ki karenin bir kenarı beşmiş. Alanını istiyor bizden yirmi beş. Aradığımız cevap D şıkkı. Merkezli çeyrek çember içine O B ve O A'ya teğet olan C merkezli çember çizilmiştir. O K iki santim, M B O L'ye dik, bizden M L X uzunluğunu istiyor. Şimdi bakın K noktası da bir teğet var. Klasik hareket, hemen merkezle teğeti birleştiriyorum doksan derece. Aynı şekilde T'de de bir teğet var. O zaman bunu da birleştiriyorum. Burada doksan derece. E burası iki ise haliyle burada iki. Böylece yarıçap ne oldu? iki. O zaman C K'da ne olacak? iki. Ha, bakın şurası ne oldu?
iki kök iki. E burası ne oldu arkadaşlar? Yarıçap iki. Ha bakın O L'yi bulduk arkadaşlar. O L meğerse neymiş? iki kök iki artı iki. O zaman bu ne anlama gelir? O B de iki kök iki artı iki anlamına gelir. E ikisi buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? iki kök iki. Şimdi benden nereye istiyor bakın? Benden M L istiyor, doğru mu? O zaman bakın şöyle bir şey var sanki bakın. Şurayı şöyle temizleyelim. Rahat görün. Şurayı iki kök iki artı iki bulduk ya. Eğer şurayı bulabilirsem ben O L belli ya. Bu mavi arkadaşı çıkartınca geriye ne kalacak? X kalacak. Peki burayı bulabilir miyim? Bulurum. Şimdi şurası doksan derece. Buralar demin o ikilerden dolayı kırk beş kırk beş gelmişti, hatırlıyorsunuz. O zaman buradan olacak kırk beş. Ha bakın bir kırk beş kırk beş doksan üçgen oldu mu? O zaman ben bu kenarı bulurum. Hipotenüs iki artı iki kök ikinin kök ikide biri bana nereye verecek arkadaşlar? O M'yi. ikiyi kök ikiye bölün kök iki, iki kök ikiyi kök ikiye bölün o da iki. Ha demek ki burası neymiş arkadaşlar? iki artı kök iki. Peki O L neydi? iki artı iki kök iki idi. Ha, kök ikinin birisi buradaysa demek ki x'e de ne kaldı? Kök iki. Aradığımız cevap A şıkkı. A B C dik üçgenin iç teğet çemberi çizilmiş. beşi on ikiyi vermiş. Bizden mavi boyalı üçgen alanını istiyor. Şimdi gene klasik hareketlerimizi yapalım. Bizim çemberin merkezi e işte tahmini buraya benziyor. Hemen teğetle birleştiriyorum doksan derece. Teğetle birleştiriyorum doksan derece. Teğetle birleştiriyorum doksan derece. Yarıçap belli mi? Değil. Ne diyelim? R değil mi? R, R, R. O zaman buralarda R, R. Bakın B C'yi kaç vermişti? on iki. O zaman burası ne oldu? on iki eksi R. Ha, şimdi bakın şu teğet. E bu da teğet. Ne diyorduk? Bu teğetler birbirine eşitti, doğru mu? O zaman burası on iki eksi R ise buradan olacak on iki eksi R. E aynısını diğer taraftan da yapalım hemen. Burası R ya. O zaman burası beş eksi R. Burada beş eksi R. Şimdi bakın burası ne oldu komple? on yedi eksi iki R. Peki orası belli mi? Belli değil mi? beş, on iki, on üç. Ha bakın R'yi bulduk buradan. R kaç geldi arkadaşlar? iki. Şimdi R'yi iki bulunca soru bitti. Niye? R'yi iki bulduğumuz zaman bakın mavi üçgenin şu tabanını bulmuş oldum. R yerine iki yazarsak taban kaç geldi? on. Peki karşısındaki K köşesinden inen dikme burası oldu mu? O da kaç geldi? iki. E artık ben bu üçgenin alanını bulurum. Taban on, yükseklik iki bölü iki. Aradığımız cevap on, B şıkkı. A B C deltoidi bir teğetler dörtgenidir. altmışı otuzu vermiş. A D D C'ye eşit. A B iki santim. Ha, şurası da iki santimmiş. Neyi soruyor bize? K çember üzerinde hareketli bir nokta olmak üzere B K'nın en büyük değeri ile D K'nın en küçük değerinin toplamı. Şimdi soruyu çözmeden önce bir hatır yapalım size. Şu en büyük en küçük nasıl bulunuyordu bir hatırlatalım. Şu bir çember olsun. Dışarıda bir tane nokta alalım. Bu noktanın çembere olan en büyük uzaklığı En küçük uzaklığı nasıl hesaplanıyordu arkadaşlar? Merkez kullanarak, doğru mu? Yoksa işte burası tahmini en yakın gibi, işte burası en uzak gibi demiyorduk. Ne yapıyorduk? Merkezle direkt birleştiriyorduk. Merkezle birleştirdiğiniz zaman bakın şurası A noktası, burada merkez olsun. Birleştirdiğiniz zaman bu doğru parçasını çembere kestiği ilk yer, yani şurası minimum en küçük uzaklığı veriyordu. Bunu devam ettirirsek arkadaşlar şuraya da B diyelim. İşte bu boylu boyunca da bize neyi veriyordu? Maksimum, yani en büyük değeri veriyordu. O zaman biz K noktasını öyle bir yerde almalıyız ki değil mi arkadaşlar? Ne olsun? B K en büyük, D K da en küçük olsun. O zaman hemen taktiğimizi yapalım. B ile merkezi birleştirip devam ettirirsem zaten bakın bu köşegen olduğu için hop tam nereye varacak? D'ye mi? Ha, o zaman bizim K noktası tam şurada olmalı ki bakın böyle olursa ne olacak arkadaşlar? B K şurası maksimum. D K şurası da ne olacak? Minimum olacak. O zaman maksimumla minimum toplamı bize zaten direkt neyi verecek? B D'yi. O zaman bu soruda bize neyi soruyor arkadaşlar? B D. B D'yi bulursak soru bitecek. Peki hatırlayın, deltoidde bir tepeden karşı tepeye giden köşegen ne yapıyordu? Açıortay yapıyordu, doğru mu? Yani burayı on beş on beş bölüyordu. Burayı da otuz otuz. O zaman bu soru şöyle bir şeye döndü ya. Bakın şöyle temizleyelim. Adana, Bursa, Denizli. Şurası on beş derece. Burası otuz derece. Adana, Bursa, Denizli. Şurayı iki vermiş. Benden B D istiyor. Öyle değil mi? E şimdi nasıl bulabiliriz? Hatırlayınız. on beş derecenin karşısına dik gelinmez diyorduk. Ne yapacaktık on beşi gördüğümüz zaman? Yanına kardeş getirecektik. O zaman hemen bakın şöyle bir kardeş çekiyorum yanına bir on beş derece. Böylece on beş on beş topla dış açı otuz oldu mu? Ha bakın otuz otuz ikizkenar geldi mi? O zaman burası iki ise buradan olacak iki. E on beş on beş ikizkenar burada iki olur mu? E otuz otuz yüz yirmi. Biliyorsunuz özelliğini. iki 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 kök üç. Ha bakın B D demek ki ne oldu arkadaşlar? iki kök üç artı iki oldu. Peki B D dediğimiz şey ne? B K'nın maksimum değeri ile D K'nın minimum değerinin toplamı. O zaman aradığımız cevap iki kök üç artı iki, yani D şıkkı. Geometri öğretmeni Oğuz Bey tahtaya yukarıdaki soruyu yazmıştır. Neymiş soru? Yarıçapları on beş ve yirmi santim olan O bir ve O iki merkezli çemberler dik kesişmektedirler. Buna göre kesiştikleri noktalar A ile B olsun. Bizden A B uzunluğunu istiyor. Şimdi dik kesişme neydi onu hatırlayalım mı önce? İki tane çember. Birisinin yarıçapı on beş, diğerinin yarıçapı da yirmi. Şekil A'da görüldüğü gibi. Diyor ki bu çemberler dik kesişiyor. Şimdi dik kesişme için bir kere iki tane doğru ya da doğru parçası olması lazım ki dik kesişmeden bahsedelim. Şu an öyle bir şey var mı? Yok. Peki nereden bulacağız o doğru parçalarını? Merkezle kesim noktalarını kullanarak. Bakın şurası bizim merkezimiz. Hemen şunu çiziyorum. O bir. Bu da diğer vatandaşın merkezi O iki. Hemen bunu da çiziyorum. İşte iki çember eğer dik kesişiyorsa bu vatandaşlar birbirine ne olmak zorunda? Dik olmak zorunda.
Ha, demek ki iki çember dik kesişiyor diye soruda belirtiyorsa ne yapıyormuşuz? Kesim noktalarıyla merkezleri birleştiren doğru parçalarını çiziyoruz. İşte bunlar birbirine dik olmalıdır. O zaman soruda bize dik kesişmeyi belirtmedikçe biz buraya doksanı yazamayız. Dik kesişiyorlar diyorsa hemen oraya gelip ne yapacağız? doksanı yazacağız. Peki şurası ne olsun? A. Burada ne olsun? B. Ha, benden A ile B arasındaki uzaklığı istiyor. O zaman aynı taktiği bu tarafa da yapabilirim. Böylece ne oluşturmuş olurum arkadaşlar? Bir tane deltoid oluşturmuş olurum. Bu buna eşit. Burası yine doksan derece. Bu da buna eşit. Ne istiyor benden? A ile B arasındaki uzaklığı istiyor. Ha, benden şunu istiyor. Bulabilir miyim? Buluruz. Yarıçaplar on beş yirmi değil mi? Hemen şunları yazıyorum. Hemen ne yapalım? Şu köşegeni de çizelim. Hatırlayınız deltoidde köşegenler dik kesişiyordu. O zaman ben şu vatandaşı bulabilirsem hop aşağıdaki de zaten aynısı. iki ile çarparım, soru biter. E ben burayı da artık çok rahat bulurum, doğru mu? Bu on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni karşımıza sık sık çıkıyordu. Unutmayın diyorduk. on beş, yirmi, yirmi beş üçgende şu yüksekliği rahatlıkla hesaplayabiliyorduk. Öklit'in son kuralı. Neydi o? Dik kenarların çarpımı yükseklikle hipotenüsün çarpımına eşittir. Buradan h kaç geliyordu? on iki, doğru mu? Unutmayın diyorduk hani. O zaman bura on iki, burada on iki. A ile B arasındaki uzaklık yirmi dört. Cevabımız D şıkkı. A B C D kare, A B çaplı yarım çember D E F noktasında teğettir. Çemberin yarıçapın uzunluğu biliniyorsa alanı, çevresi, F E ifadelerinden hangileri hesaplanabilir diye sormuş bize. Şimdi yarıçap uzunluğunu bilelim. Ne olsun? R olsun arkadaşlar. Klasik hareketimizi yapıyoruz. Hemen merkezle teğeti birleştiriyoruz. doksan derece. O zaman bu da R olacak. Merkezle teğet birleşmiş. Şurası da arkadaşlar ne olacak? doksan derece. Ha bakın böylece A B iki R oldu. E, şekil kare. Demek ki buralarda ne olacak? iki R, iki R. O zaman bakın burası iki R olunca teğetler birbirine eşit ya. Hop buradan olacak arkadaşlar. iki R olacak. Doğru mudur? Ha şimdi buraya x dersem burada x olur mu? Peki şuraya ne kalır? iki R eksi x kalır. Şimdi o zaman ben şurada Pisagor yazarsam x'i bulurum. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Hocam R var, X var. İki tane değişken var. X'i nasıl bulacaksınız? R'nin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Mesela R beş olsun. Salladım. O zaman burası on olur. Burası on eksi x olur. Burası da on artı x olur. Pisagor yazarsanız x'i ne yaparsınız arkadaşlar? Rahatlıkla bulabilirsiniz. O zaman ben x dediğim şey ne oluyor? F E mi oluyor? F E'yi hesaplayabilirim. R'yi bildiğim için. Yoksa bu vaziyetteyken hem R hem X bilinmeyen gibi gözüküyor. O zaman X'i bulamamam normal olur. Ama ne diyor? R'yi biliyorum. Tamam. O zaman R belli ise Pisagor'dan X'i de buluruz dedik. Okey. Alan A B C D. Ha, R'yi bildiğim için karenin bir kenarını da bilirim. Dolayısıyla karenin alanını da bulabilirim. Bu da tamam. Alan D, E, özür dilerim. Çevre D E C. Ha, R'yi biliyorum zaten. X'i de bulurum demiştim. O zaman X belli, R belli. Bu vatandaşın çevresinde ne yaparım?
Bulabilirim. Dolayısıyla her bir uzunluğu bulabiliriz. Mesela çok merak ediyorsanız mesela bir kenarını kaç alın arkadaşlar? sekiz alın. sekiz alırsanız güzel gelir. Ne yaparsınız? Bu değerlerin her birini bulmuş olursunuz. Yani şu vatandaşı sekiz alın. Yarıçap dört, bir kenar sekiz olacak şekilde x'i bulabildiğinizi rahatlıkla göreceksiniz şuradaki ifadeden. Ondan sonra alanı, çevreyi zaten ne istiyorsa hepsini hesaplayabilirsiniz. Aradığımız cevap E şıkkı. Merkezli dairede mavi renkli parça E F boyunca katlandığında E F yayı O B'ye A noktasında teğet olur. O A beş santim, A B yedi santim. Şuralar beş, yedi yazalım şöyle. Buna göre O noktasının şekil ikideki E F yayına uzaklığı en az kaç santimdir diye sorulmuş. Ha, şuradaki minik uzaklığı istiyor, doğru mu? Şekil ikideki E F yayı dediği için burası, ha, O'nun uzaklığı ne olacak? Şu minik yer olacak. Peki onu bulmaya çalışacağız. Pekala, ne yapalım? Katlama sorusu, klasik hareketimizi yapalım. Şekli hemen ne yapıyorum? Orijinal haline çeviriyorum. Şimdi bu soru birazcık güzel bir soru arkadaşlar. Normalde bunu orijinal haline çevirince ne oluyordu arkadaşlar? Sorular bitiyor, doğru mu? Bu sefer bitmiyor. Burada güzel ekstra bir hareket yapmak lazım. Ne yapacağız? Bakın şu E F yayı var ya şekil ikideki, yani şu maviyle gösterdim. Bunu devam ettireceğim. Böylece bizim çemberin aynısını ne yapmış oldum? Dairenin aynısını yukarıda da oluşturmuş oldum. Çünkü E F yayının uzantısını aldığım zaman ne olacak? Aynısı olacak. O zaman şurası O merkezi. Bunun da O merkezi ne olacak? Burası olacak. Peki klasik hareketimiz neydi? Teğet görürsek hemen merkezle birleştiriyordum. doksan derece yazıyordum. Bakın şimdi şu O B bizim mavi daireye teğet oldu ya. Hemen birleştiriyorum. Burası kaç derece? doksan derece. Merkezle teğetin birleştiği yer doksan derece. Peki bu arkadaş ne? Yarıçap. O zaman burası ne oldu? on iki. Şimdi buraya çok dikkat. Hop, şunu çizersem ben o zaman beş, on iki, on üç. Bakın şurası boylu boyunca ne oldu? on üç. Şimdi benden neyi istiyordu ama? O noktasının şekil ikideki E F yayına uzaklığının en küçük değerini istiyordu. Şimdi bakın burası boylu boyunca on üç ya. Hani şurası merkez olduğu için şu vatandaş şuraya kadar olan kısım yarıçap olmaz mı? O da kaç olacak? on iki. E tamamı on üç ise şu minik yere, yani tam istediğimiz yere kaç kalacak arkadaşlar? bir kalacaktır. Ama bu soru birazcık, birazcık değil bayağı güzel bir soru arkadaşlar. Yani şunu devam ettirip ikinci bir çember oluşturmak. Bu teğeti böylece merkezle teğeti birleştir doksan dereceyi uygulamak birazcık düşünülmesi zor bir soru. Onun için bu soruyu da arkadaşlar kitabınızı aktarırken mutlaka videoya bakmadan kendiniz aktarmaya çalışın. Bu çok böyle istisna güzel bir soru. Evet, aradığımız cevap A şıkkı.
bir artı kök beş bölü iki yani yaklaşık bir virgül altı yüz on sekiz sayısına altın oran denir ve şu harfle gösterilir. Latince'de neydi bu harf biliyorsunuz, doğru mu? Duymuşsunuzdur. Fi harfi. Ha, altın oranı neyle gösteriyormuşuz arkadaşlar? Fi harfiyle. Hani bizim pi'miz var biliyorsunuz. Sonra logaritmada belki görmüşsünüzdür. E harfimiz var. Bu da işte arkadaşlar altın oranı temsil eden harf. Fi harfi neye eşit? bir artı kök beş bölü iki ya da yaklaşık olarak bir virgül altı yüz on sekiz gibi bir sayı. Peki diyor ki A merkezli B C çember yayı, B merkezli D C çember yayı ve D merkezli A B çember yayları farklı renklerle gösterilmiştir diyor. B C iki birim olduğuna göre A B'nin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Ha, A B'nin eşiti ne yapacağız? Fi türünden söyleyeceğiz. Şimdi şu B merkezli yeşil çembere bakalım. Şu B C iki olduğuna göre demek ki yarıçapımız iki. O zaman B D de kaç olacak arkadaşlar? iki. O zaman şuraya alfa dersek buradan olacak arkadaşlar alfa. Ha, şimdi bakın A merkezli kırmızıya bakın. O zaman şu A B ile A C ne olacak? İkizkenar olacak. Ha, burası alfa ise şuradaki vatandaş da alfa olacak. Pekala. Devam edelim. Bir de D merkezli sarı vatandaş var. O zaman D B yarıçap iki ise D A da yarıçap ne olacak? iki mi? Ha, o zaman şöyle yapalım bakın. Şuraya alfa, buraya alfa diyelim. Alfa alfa hop dış açı bura ne olsun? iki alfa. O zaman buraya iki alfa ise burada iki alfa. iki iki alfa. O zaman burası iki alfa ise bu tarafta iki alfa. Buraya ne kaldı? Alfa kaldı. Ha, bakın şimdi burada ne oldu? Şuraya bir alfa alfa açıortay geldi. Görüyor musunuz? Yani bu kadar uğraşımız şuradaki açıortayı bulmak için. Hocam alfayı bulsak e, bulalım. beş alfa yüz seksenden alfa ne geliyor? otuz altı. otuz altı arkadaşlar altın açıdır. Yani altın oranı sağlayan açıdır. Dolayısıyla arkadaşlar değeri de otuz altı derecedir. Buradan görüyorsunuz. Fakat otuz altı derecenin bizim bildiğimiz klasik geometride pek bir kullanışlılığı yok. Yani üst düzey sorularda var ama bu tip sorularda yok. O zaman biz burada başka bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Şu açıortayı kullanacağız. Şimdi ben şuraya x desem A C x artı iki ya. O zaman A B de ne olacak? X artı iki. İkizkenarda anlaşmıştık. O zaman şurada bakın şu iç açıortayı uygularsak belki bir şeyler gelebilir. Yani ikinin x oranı eşittir x artı ikinin iki oranı. Bunu hatırlıyorsunuz doğru mu arkadaşlar? Neydi bu? İç açıortay teoremi. Üst kenarların alt tabanları oranı birbirine eşit. Hemen içler dışlar yapalım. iki kere iki dört. Eşittir x kare artı iki x. O zaman bunu bu tarafa atın. sıfır eşittir x kare artı iki x eksi dört. X kare artı iki x eksi dört çarpanlarına ayrılmıyor. O zaman ya diskriminant yapacağım ya da tam kare yapacağım. Ben pek diskriminant kullanmayı sevmiyorum. Ne yapayım? Tam kare yapalım. X kare artı iki x'i şöyle yazabilir miyim? X artı birin karesi diye. Bakın x kare artı iki x artı bir.
Ha, o zaman artı bir var mı burada? Yok. Kurtulmak için eksi bir yazacağım. Eksi dört de burada var. Eksi beş. Ha, atın bunu bu tarafa. O zaman beş eşittir ne geldi? X artı birin karesi. Ha, o zaman kök beş eşittir ne geldi? X artı bir. Atın bunu bu tarafa. Kök beş eksi birde ne olacak arkadaşlar? X gelecekti. Normalde şurayı mutlak değer içerisinde bir artılı bir eksili açmak lazım ama şimdi uzunluk çözüyoruz ya. Pozitif olacak. Onun için eksi kök beşe girmeye gerek yok. X eşittir ne geldi? Kök beş eksi bir. Şimdi benden nereye istiyor? A B'nin eşiti. Ha, A B ne arkadaşlar? X artı iki. O zaman her tarafa iki eklersem kök beş artı beş x artı iki, yani bize A B'yi verecektir. O zaman A B'nin uzunluğu neymiş arkadaşlar? Kök beş artı bir. Ben neyi biliyorum? Kök beş artı bir bölü ikinin fi olduğunu biliyorum. Ha, o zaman kök beş artı bir ne olacak arkadaşlar? iki fi olacak, doğru mu? iki ile çarparsak bakın şunlar gider. Demek ki A B uzunluğu neymiş arkadaşlar? iki fi gelecektir. Yani aradığımız cevap D şıkkı.